Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının geometri soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede kaldık? Üçgende açıortay bağıntıları test dört baba. Orta seviye soruların bulunduğu test diyebiliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Yaklaşalım, hatta şöyle yapalım. Daha da yaklaşalım. Birinci soru bize der ki verilen uzunluklar var. X nedir? Şimdi şöyle yapalım. Şu üçgeni gör. Bu üçgenin içinde bir tane iç açıortay zaten var. Onu net şekilde görüyoruz. Şimdi bunun buna oranı, bunun buna oranına eşittir. Şimdi on ikinin yirmi oranı nedir? En sade hali dörde bölü üç, dörde bölü beş. üçün beş oranı. O zaman burada üç a'ya beş a diye bölünür. Şuradaki iç açıortay teoreminden. E güzel. E zaten on iki, on altı, yirmi üçgeni. Yani sekiz a dediğim bu bütün uzunluk, sekiz a dediğim bu bütün uzunluk diyemedim. Şimdi diyeceğim. Neymiş? on altı. A iki. A iki ise üç kere ikiden bura altı. beş kere ikiden on bura. Soru bitti. Neden bitti anlatalım. Şimdi buraya M dersem, M dersem. Şuraya da N diyeyim. Bakıyorum M ile N'nin toplamı doksan. M doksan M. Bura M N olmalı ki M ile N'nin toplamı doksan, doksan daha yüz seksen olsun. Ters açılardan burada N. A ikizkenar çıktı. N ona bakıyorsa bu N de ona bakar ve X on bulunur. Bunu da böyle bir düzenleyelim. Bu kadar ince çizim yapmayalım değil mi? Evet. bir Ceyhan. iki. A B C ikizkenar dik üçgen biçimindeki karton. B E boyunca kesilip elde edilen parçalar A köşesi ile C köşesi çakışacak şekilde düzlemsel birleştiriliyor. Verilenlere göre falan falan. Şimdi şöyle diyelim. İkizkenar dik üçgen ya. Şuranın ben o bilgi yine kırk beş derece. Buranın da o bilgi yine kırk beş derece olduğunu biliyorum. Tanımlayayım. üçe bakan açı A olsun. altıya bakan B olsun. A artı B'nin buradan doksan olduğunu buluyorum. Kenara da unutmamak adına doksan derece diye yazarım. Şimdi açılandırayım. A E'ye bak. A E uzunluğuna altı idi. A E'ye bakan B idi. Güzel. Başka ne gibi yorum yapabilirim? E B dediğim bu uzunluk neye bakıyor? kırk beşe bakıyor. E B uzunluğu bu. Baktığı açı yani şurası ne olacak? kırk beş. Şimdi bu üçgende altı ile zaten ortak kenarlı uzunluklar bellidir. İkizkenar dik üçgen olduğu için bura buraya eşittir. Yani bu en uzun açı neye bakıyorsa diğeri de ona bakar. Tamam. Güzel. Burada birleşmişler.
Ee, tamam. Bu kırk beşe bakan da diğer açı. Bak. İkizkenar e, şuranın şuranın ikizkenar olmasından buluyorum. B altıya bakıyor. kırk beş B E'ye bakar. Bak kırk beş B E'ye bakıyor. A E zaten şu uzunlukta buradadır. üç. Neden? A'ya bakandır. Burada da A olduğunu görüyoruz. E olay bitti. Neden bitti? Şuranın doksan olduğunu gördün. Yetmedi doksan olması, bir de açı ortaymış. kırk beş kırk beş. üçün altı oranı yani birin iki oranından M'ye iki M çıkar. Buranın tamamı yani üç M. Bir dik üçgenin hipotenüsü nasıl bulunur? Dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs kısa olanın kenarın kök beş katıdır. üç kök beştir. M buradan kök beş çıkar. X'i soruyor yani iki M, o da iki kök beş olarak bulunur. iki Bursa. Üçüncü soru ikizkenar üçgende bu kuralla ilgili bir şeyler öğrenmiştik. Biz demiştik ki ikizkenar üçgende indirilen dikme aynı zamanda yüksekliktir ve aynı zamanda kenar ortaydır, aynı zamanda açıortaydır. İkizkenar olduğunda belirtir. E zaten görüyorum dibi diklik indirilmiş. O diklik olarak inen uzunluk aynı zamanda açıortay. Demek ki bu ikizkenar üçgendir. Şöyle kaba taslak da olsa tamamlayalım baba orayı. Güzel, ikizkenar olduğunu emin oldum kuraldan. on beş ise on beş değil mi? Şurayı şöyle kapatacağım müsaadenle. Buranın da yirmi olduğunu görüyorum. Tamamı yirmi. X oradaysa şu parça yirmi eksi x'tir. Şöyle yapayım da. Heh, yirmi eksi x. E şuradan gördüğünüz üzere bir açıortay var. Bunun buna oranı, bunun buna oranı eşittir. Yani yirminin otuzu oranı x'in yirmi eksi x oranı eşittir. Sıfırlar sadeleşir. İçler dışlar yapalım. kırk eksi iki x eşittir üç x, beş x, kırk, x dediğin değer de buradan sekiz olarak bulunur. üç Bursa. Uzaklaşalım baba. Şöyle bir kritik daha uzaklaşalım. on dört metre yüksekliğindeki binanın sağ alt köşesinde bulunan kediyi kurtarmak isteyen, sağ üst köşesinde bulunan kediyi kurtarmak isteyen itfaiye aracının A köşesinin kediye uzaklığı on beş metre olduğu konumda itfaiye aracının merdiveni tam açıldığında merdiven kediye ulaşamamaktadır. Güzel. iki metre yüksekliğindeki bu araç binaya tam temas ettirilip merdiven yukarı kaldırıldığında kediye ulaştırılmıştır. B şekil birde B C açıortay olduğuna göre merdivenin tam açılmış uzunluğu yani x nedir? Bir defa şu aracı şöyle paralel devam ettirelim. Aracın boyu iki metre. O zaman burada ikidir. Tamamı on dörttü, buraya on iki kaldı. Değil mi? Öğrenci bir hata yapacak. Dikkat et. B C'ye başta açıortay verilmiş. Şurada on iki. on ikinin on beşi oranı yani üç ne sadeleştir? dört A'nın beş A'ya oranı değil mi? E zaten burada dokuz olmak zorunda. dokuz, on iki, on beş üçgeninden. O zaman A'nın bir olduğu net görülüyor. Yani şu uzunluklar Şöyle güzel çizelim. dörde beş çıkar. İşte burada senin dikkat etmen gereken ne? Arabanın boyu beş çıktı. Arabanın boyu zaten iki idi. Arabadan yukarı bina on dört olduğuna göre on iki kalıyor. beş, on iki, on üç. Burada dikkat et. Burayı demiyor. Tamam on beş. Burada bir aldanmaca olmaz. on üç olarak buluyoruz. Yani dört Bursa. Evet, yine gizlenmiş soru dediğimiz bir soru tarzı diyebiliriz buna. Yakınlaşalım ve irdeleyelim. Nasıl diyelim? Şöyle bak. Renk değişikliği iyidir her zaman. Şu açıya dikkat. Şu açı ne olacak? yüz seksen eksi iki alfa değil mi? Evet. İkizkenar bak. X, X. O zaman şu açının da ne olması lazım? yüz seksen eksi iki alfa değil mi? Şunu şöyle uzattığında görüyorsun. yüz seksen eksi iki alfaya, yani şu uzun açıya ne eklersen iki alfa eklemen lazım. Alfa da ekle. Bak tam yüz seksen oldu. Senin anlayacağın olay nereye döndü biliyor musun? Şu kenarlarını belirttiğim üçgenin bir dış açıortayı çıktı. Bak burası. Kural neydi? Bak hareketi bile ezberletmiştik. Bunun buna oranı, yanlış yerde çizmeyelim de. Tamam. Onun ona oranı bunun buna oranına eşitti. Yerine yazdım, olay bitiyor. on ikinin üçe oranı eşittir on iki artı x'in x oranı. on ikinin üçe oranı dört. İçler dışlarını yapalım. kırk sekiz artı dört x eşittir. Pardon, kırk, yanlış yere içler dışlar yapıyoruz, görüyor musun? dört ne, burayı çarpmam lazım. dört x eşittir on iki artı x. üç x eşittir on iki. X dediğim değer de buradan dört olarak bulunur. beş Adana. Şöyle yapalım. Bilgi, üçgenin iç açıortaylarının kesişim noktası iç teğet çemberi merkezidir. Bir üçgende üç tane iç açıortay bir yerde kesişir. O zaman kesiştiği yer iç teğet çemberin merkezidir diyebiliyoruz. Bu bilgi. Şimdi bu bilgiyi buradan silip hemen kaldırayım. Neden? Orada işlem alanımız olsun. Fatih öğretmen öğrencilerine yukarıdaki bilgiyi hatırladıktan sonra aşağıdaki çizimi yapmalarını istiyor. Çizim alanımızı kuralım. Şimdi dikkat edelim. Bir A B C üçgeni çizelim. İç teğet çemberi merkezi I olan. Tamam, bu kalsın kafada. I'dan yani işte çemberi merkezi şurası olsun. Geçen ve A C'ye yani şu doğruya paralel bir doğru çizeceğiz. Tamam, paralel bir doğruyu çizelim. A C'den geçen oraya da paralel olan. Tamam da nasıl çizeceğiz bu doğruyu biliyor musun? Geçen bir D E çizin. Tamam da D E noktaları neresi? Diyor ki D E D A B'nin üstünde. Paralel olduğunu unutma. Şöyle gösterelim. E de B C'nin üstündeymiş. Bilgiler bu.
A D beş diyor baba. P gibi olmasın. A D beş, D E neresi? on iki. Buna göre E C X nedir? Senin yapacağın ilk olay şu. Tam şeyden geçiyor ya iç, iç, T çemberin merkezinden, yani iç açıortayların kesişim yeri. Burası I. Burası nedir? İç açıortayların kesişim yeri. Yani bu açıortay, bu açıortay ve bu açıortay burada kesişir baba. Şunu şöyle yapalım. Şu on iki diye şuranın tamamıdır. Bunu düzgün yazalım. Bunlar birer açıortay mı? Evet. Yani şu açıya A diyeyim, A olsun. Bura B, bura B olsun. C ise C olsun. Bunu nasıl C yazmak? Açı işareti de C gibi çıktı. Şu açı C, bu da C. E bunun buna paralel olduğunu söylemiştik. Zikzak kuralından, Z kuralından ora A ise burada A. Bir Z kuralı daha uygulattığım zaman orada C ise burada C. Burada ikizkenar çıktı beş. D E'nin tamamı on iki idi. Yani şu uzunluğun tamamı on iki idi. Orası beş ise buraya yedi kalıyor. Burada da ikizkenarı var. C C çıktı ya. yedi. Burada yedi olmak zorunda ki ikizkenarlık sağlansın. altı Bursa. Yine çizim sorusu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir A B C üçgeni dediği anda çizeyim ben. Hatta biraz uzaklaşalım arkadaşlar. Çizimde biraz kolaylık sağlayalım kendimize. Bir A B C. Güzel. Üçgeninde, bir A B C üçgeninde A ve B köşelerinden çizilen iç açıortaylar B C ve A C kenarlarını K noktalarına kesiyor. Şimdi A'dan çizilen açıortay, yani şu açıyı tam ortalayan B C'yi kesiyor. B'den çizilen açı ortay da nereye kesiyor? A C'yi kesiyor. Güzel. Sırasıyla diyor ya, B C'yi kestiği yer K. A C'yi kestiği yer L. Diyor ki A K, yani bu açıortay ve B L bu açıortay. Bu ikisinin kesişimi kesiştiği yere ne demişler arkadaşlar? Bu matematiksel sembol, geometriksel sembolleri bilmek lazım. Kesiştiği nokta P. Peki güzel. A L dört, L C altı, K C neresi beş. Buna göre A B. Bu uzunluk nedir? Bunlar açıortaydı. Bakın bu da açıortaydı. Zaten başta söylemiştim. Bundan sonra soruya e, şeklin üzerine dökebilmek biraz sıkıntı. Çok olmasa da. Gerisi kolay. Şu açıortaydan başlayalım. Bak bu adam açıortay koymuş baba. O zaman derim ki bak. Tabandan da gidebilirsin. Bu taban bu kolun ne kadar? Yarısı. O zaman bu tabanda bunun yarısı olacak. Yani ben buraya iki M dersem bu da M olacak. Bir açıortay daha var. Bak iç açıortay. Onu da farklı bir renkle gösterelim arkadaşlar. Bak iç açıortay. O zaman bunun buna oranı bunun buna oranı eşittir. Bak bunun buna oranı büyük üçgende iki M'nin M artı beşi oranı eşittir dördün altı oranı. on iki M eşittir dört M artı yirmi.
Karşıya atalım. sekiz M eşittir yirmi. M eşittir yirmi bölü sekiz. dörde böl beş. dörde böl iki. Neyi soruyordu? Atlamıyoruz arkadaşlar. Hemen çok öğrenci atlayacak burada. Dikkat edin. A B'yi soruyor. Yani X'i, yani iki M. Yani bu M diye bulduğum değerin iki katı. beş bölü ikinin iki katı da X'i verir. Bu da beş çıkar. Denizli. Şekil bir ve şekil ikide bir ucu duvardan iki virgül üç metre uzaklıkta yedi metre uzunluğunda bir çubuk verilmiş diyor. Devam ediyorum. Duvarın yüksekliği şekilde ikide görüldüğü gibi ilk durumdaki yüksekliğinin üç katına çıkarıldığında çubuk zeminle yaptığı açı iki katına çıkmıştır. Buna göre şekil ikideki çubuğun ya üst, A üstü C kısmının uzunluğu. Bak, bak. Kıpırdatma yok. O zaman diyorum ki ben de şöyle yapsın. İlk başta alfa açı yapmıştı. Yine alfa açı yapsın böyle. Şuraya kadar. Gerisi önemli değil zaten bize. Alfa alfa yapar. E duvardaki konum bak. Alfanın aşağısında iki bölü üç varsa karşısındaki konum değişmez. M. İlk durumdaki yüksekliğin üç katına çıkmıştı duvarın boyu. üç M olur o zaman değil mi? E M'si burada ise iki M'si de buradadır. Güzel. E şuraya da X diyelim. E zaten kaldı açıortay bak. Bunun buna oranı iki virgül üçün X'e oranı bunun buna oranla. M bölü iki M bir bölü iki. İçler dışlardan X eşittir dört virgül altı olarak çıkar arkadaşlar. Neyi soruyordu bana işte. Burada aldanırsan gider. A üssü C şu parçayı. E direğin boyu. Şurada soru köküne gelelim. Ne verilmişti? yedi metre. Tamam mı? Çubuğun boyu. Ben A C'yi şu uzunluğu dört virgül altı koydum. O zaman burası nedir? iki virgül dört olmalı ki tamamı yedi metreye ulaşsın arkadaşlar. sekizde Denizli. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.